Ve işte gelin evinde bir ilk. Bu gözler masada, yatakta, kanepede, halıda, dahası traktör romörkünde bile çeyiz gördü. Ancak çeyizini çadıra seren gelinle karşılaşmak bugüne kısmetmiş. Lila rengi dantelleriyle dikkat çeken hamam takımı, babaannesinin el emeği yün yelekler, kendi el emeği tığ işi örgü çanta, 100 yıllık bakır güğümler ve çadırın üstüne serilen dantel motifli masa örtüsü çeyizin favori parçaları.
Baltalar elimizde, uzun ip elimizde. Biz gideriz ormana, hey ormana.
Evet, gelinimizin sürprizi efendim. Gelinim. Ay, sürprizine bayıldık gerçekten.
Ay. Sıcaktan mı?
Ay, kendimi kaldıramıyordum.
Şuradan aç Şeyma.
Maşallah şahane bir sürprizdi.
Bu kadar mı?
Bayıldım. Böyle bayıldım ben. Oh.
Ay.
Ay bu
Gelin Aslı Hanımcığım, gelin.
Sıcaktan bayıldım.
çadırcılık zor işmiş. Buyurun buyurun. Sağ salim çıkarayım gelinleri. Sağ salim çıkarayım gelinleri. Gelinimiz çeyizini böyle çadıra serdi.
Çadırda ne işimiz vardı ya? Çadırda çeyizin ne işi vardı ya? Yani sırf kamp yapıyorum ben diyebilmek için bizi o çayıra bayıra sürükledi peşinden gerçekten. Kendisini tebrik ediyorum.
Biz neredeyiz?
<laughs> Benim evimin çok yakınındaki bir parktayız şu anda.
Vallahi şahaneyiz ya.
İsterdi ki gönül sizi Uludağ'a kadar çıkarayım ama.
Ay ne güzel ama hava. Bugün de var ya hava şerbet gibi Bursa'da değerli izleyenler. Vallahi çok güzel bir sürpriz. Benim hoşuma gitti açıkçası.
Evet.
Farklı yerler, farklı sürprizleri seviyorum ben. Şimdi bu çadırla mı gezdin sen her yere?
Kesinlikle. Evet, bu çadırla gezdim 81 ili.
Ah annem ah.
<laughs>
Yatmaktan yatmaya yeter.
Tabii canım, sonrasında zaten yüzüyorsun, geziyorsun, dolaşıyorsun.
Ha. Oh.
Tabii.
İnşallah karavan nasip etsin Allah.
<laughs> Ay inşallah. Hayalimiz eşimle.
Ay çeyizleri görelim hadi canım, buralara kadar geç hayatım.
Tabii ki de. Tabii ki de hemen gösteriyorum.
Kim emek vermiş.
Evet.
Tabii.
Öncelikle ben şu parçayı göstermek istiyorum. Bu benim için çok önemli. Ben Bulgaristan göçmeni olduğum için benim geldiğim yerde buna yatık diyorlar.
Evet. Yatık.
Evet, suyu soğuk tutmaya yarıyor.
Oo.
Bunu da rahmetli dedem marangozdu, babamın babası. Ramazan dedem o elleriyle yaptı ve yapmadan, ölmeden önce yarım kaldı.
Allah Allah. Ay canım.
Hatta bu bundan farklı, fark ettiyseniz babam tamamladı.
Ay canım. Allah rahmet eylesin.
Amin inşallah.
Soğuk kalıyor bunda öyle mi?
Tabii tabii. Soğuk kalıyor içerisindeki su.
Kullanıyor musun bunu mesela kamp yaptığın zamanlarda, götürüyor musun yanında?
Kampta kullanmadım, salonda dekoratif olarak kullanıyorum.
Aa çok güzel.
Evet.
Salonuna da yakışır bu.
Evet, çok uyumlu.
Evet, evet, kesinlikle.
Peki başka neler var?
Sonrasında şöyle bir ürün göstermek istiyorum size. Bu Bursa'dan Anglez denen bir örgü çeşidi.
Ha, Angles.
Kayınvalidem kendisi verdi bunu. Kendi yapmış elleriyle bu arada.
Çok güzel.
Hı hı.
Baksanıza harika.
Evet. Bu bir şal aslında. Şöyle.
Çok güzel.
Değil mi?
Evet.
Evet.
Başka neler var? Hızlıca bakalım ya.
Böyle. Tabii ki de. Tabii ki de.
Hepsine bakmak istiyorum.
<laughs> Bu çantayı ben elimle ördüm bu arada.
Sen.
Evet. Ben bunu size hediye etmeye getirdim.
Yok canım, hayır.
Evet, evet.
Olmaz.
Yok, ellerimle sizin için yaptım bunu.
Kıyamam. Yok. Ay kıyamam ben. Çok naziksin.
<laughs> Çok rica ederim, ne demek.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle bir takın nasıl duracak?
Vallahi şöyle mi yapayım?
Evet. <laughs> Leoparla, değil mi?
Çok güzel oldu, evet.
<laughs> Biliyor musunuz yurt dışında bunlar o kadar pahalı ve değerli ki.
Evet.
Burada biraz Türkiye'de hani birçoğumuz bunları belki yapıyoruz diye hani çok sıradan gibi gelebilir ama bunları yurt dışında görenler bunlara servet ödüyorlar.
Evet.
Kesinlikle, kesinlikle.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ellerine sağlık.
Çok ne demek, ne demek.
Yani çok naziksin. Çok teşekkür ediyorum bir tanem. Sağ olasın.
<laughs>
Peki bunlar nedir?
Bu parçalar normal işlemeli aslında. Kenarlarına sadece küçük iğne oyası detayları geçmiş. Bunu annem yaptı.
Yelekleri de var bir sürü tam sol tarafta.
Yelekleri babaannem ördü hepsini.
Ay canına.
<laughs> Bunu
Diyorum Bursa'daki kızların çeyizi çok oluyor.
ben Türkiye'ye gezerken ailem bana bunları yapıyordu.
Vallahi oh, ne ala dünya derler değil mi?
<laughs> Cidden. Bunu halam yaptı elleriyle.
Bakar mısınız? Hala, halası. Ay bu kızların halası ne güzel şeyler yapıyorlar.
Ay.
Aslında benim paçalarım biraz kirlendi. Onun için bayağı bir üzgünüm ama o anın tadını çıkarmaya çalıştım.
Ha, biraz da bu tarafa doğru bakalım. Ay hemen şurada güğümler var.
Bakalım.
Evet, o güğümler
Gel şuraya.
Dürüye'min güğümleri kalaylı mı?
<laughs> hemen getireyim mi size?
<laughs> Ay bakayım.
<laughs> Hemen getiriyorum size. Bu güğümler 100 yıllık bu arada, tarihi eser neredeyse. <laughs> Bunu kayınpederimin sünnetinde mahallenin çok zengin bir ailesi hediye etmiş, oradan kalma.
Wow.
Bu rahmetli babaannesinden yine.
Ay çok güzel.
Bu biliyorsunuz ki altınımı <laughs> veren takan babaanneden yine aynı şekilde.
Evet. Maşallah.
Yine orada bir yoğurt, evet, mayalama kabı var aynen.
Yoğurt bakracı değil mi? Ay çok güzel hayatım.
Bu bavul da hamam bavulu. Şu,
Hamam tası var orada.
evet, hamam tası, havlusu, aparatları var.
Oo.
Her Bursalı gelinin böyle bir hamam bavulu oluyor.
Şeyma şu havlulara uzansana, göstersene ablacığım.
Evet. Bir uzan bakayım.
Çok güzeller.
Duymadım valla.
Mesela şimdi hamamdan çıktık. Havluyu sardık. Tamam mı? Saçlar da nemli. Ver ver.
Değil mi? <laughs>
Şimdi hamamdan çıktık. Havluyu bir saralım. Havluyu sardık.
Evet. Kabı da verelim mi?
Böyle değil mi?
<laughs> Tası da ver Şeyma.
He. Ver eşarbımı versene hayatım.
Ah, eşarbınızı da vereyim.
Saçlar da nemli.
Heh.
Tamam mı? Saçlar da nemli şimdi. Bunu takıyoruz böyle. Ha.
Tasınız da elimde.
Ay. Bir dakika. Bu da böyle.
Ay çok yakıştı.
Oldu mu?
Harika oldu.
Harika oldu. O zaman o kurnadan bu kurnaya çirkef sıçramış.
Evet, harika oldu. Bu kurnaya
15 yaşında da Adile de hanım kimlere al.
5 yaşında da kimlere aldandı?
Aman evimize gidelim.
15 yaşında da Adile de hanım kimlere aldandı?
Oh.